Merhabalar, ben Selçuk Balkan. Perakende Satış ve Mağaza Yönetimi derslerine hoş geldiniz. Burada amaç bu sektöre gönül vermiş kişilere ya da bu sektöre girmiş olan, e, girecek olan kişilere nacizane fikirleri ve bilgileri aktarabilmek. Tekrar hoş geldiniz. Ben çalışma hayatıma üniversite dönemindeyken part-time satış danışmanı olarak başladım L C Waikiki'de. E, ve emin olun perakende satışın ne olduğuyla alakalı hiçbir bilgim yoktu. İlk oraya girdiğimde tek amacım üniversitedeyken ek gelir sağlamak ve e, tabiri caizse harçlık çıkartmaktı amacım ve böyle başladım. Sonrasında işin içine girdikçe, e, bazı şeyleri tecrübe ettikçe e, bu işi sevmeye ve bu işe gönül vermeye e, başladım. Ve e, bunun e, neticesinde de görsel mağazacılık konusunda e, bu yaşıma kadar da e, tecrübe kazandım, tecrübe edindim. Bunları size e, aktarıyor olacağım. L C Waikiki'den birkaç örneklemeyle başlayayım. L C Waikiki'de e, ürünle alakalı eğitim aldığımızda gerçekten nerede olduğumu ve e, oradaki ürünlerin, oradaki kıyafetlerin ne olduğu hakkında bilgi sahibi olmuştum. Bu benim için çok çok önemli bir tecrübeydi ve bu tecrübeyi sizinle paylaşmak istiyorum. Ee, L C Waikiki'nin genel merkezine gitmiştik eğitim almak için ve orada bir ürünün A'dan Z'ye hangi süreçlerden geçtiğini bize göstermişlerdi. Ve, e, hayatım boyunca hiç unutamayacağım bir dersi orada edinmiştim. En son eğitim tamamlandığında, yani şöyle kısaca özetleyeyim. Bir gömlek, e, son haline gelene kadar, o etiket barkod takılana kadar hangi süreçlerden geçiyor bize onu göstermişlerdi. Ve gömleği en son eğitimi veren kişi elinde tutup yere atmıştı. Sonrasında da şunu söyledi. Dedi ki artık bu gömleği neden yerden kaldırmanız gerektiğini biliyorsunuz. Çünkü bütün süreçleri burada gördünüz ve bu gömleğin üzerinde ne kadar emek var bunu gördünüz. Bu benim için çok önemli bir dersti. Özellikle o yaşta, yirmili yaşlardaydım. Benim için bir e, aparkat, yumruk gibi e, gelmişti diyebilirim. E, Gerçekten orada işin ciddiyetini anlamıştım ve ne kadar büyük bir olgunun, L C Waikiki özelinde konuşmuyorum, genel olarak perakende satış özelinde konuşuyorum. Ne kadar büyük bir olgunun içerisinde olduğumu orada anladım açık konuşmak gerekirse ve, e, Daha fazla araştırmam gerekiyor, daha fazla öğrenmem gerekiyor, daha fazla neler yapabilirimi sorgulamaya başladım. Siz de bu sektöre gönül vermişseniz daha fazla neler yapabilirim, daha fazla şeyler nasıl öğrenebilirim, ee, bunun üzerine fokuslanabilirsiniz. Bugün bunun üzerine çalışmalar e, yapabilirsiniz. Çünkü özellikle bu sektörde e, okul diyebileceğimiz, evet işte tekstille alakalı okulları okuyabilirsiniz, mühendislik vesaire e, okuyabilirsiniz ama perakende de öyle bir durum vardır ki yaşayarak öğrenmeniz gerekir. Bugün e, perakende sektöründeki e, markaların patronlarına baktığınız zaman çoğu e, alt kademeden gelmiş ve işi öğrenmiştir. Yani ustalığını yapmadığınız işin patronluğunu yapmayın felsefesi de buradan çıkmaktadır. Bir ürünün bütün e, bu kıyafet de olabilir, yiyecek de olabilir, içecek de olabilir. Bütün e, süreçlerine hakim olmanız lazım ki o ürünü pazarlayabilin, o ürünle alakalı şikayetlere cevap verebilin, e, o ürünün gelişimiyle alakalı çalışmalar yapabilin. E, dolayısıyla eğer bu sektörde yönetici olmayı ve üst kademeleri hedefliyorsanız o ürünün hangi süreçlerden geçtiğini tek tek öğrenmek zorundasınız. Peki ürünün bütün süreçlerini öğrendiniz. Ee, ürüne hakimsiniz. Ürün ne şekilde oluşuyor, hangi süreçlerden geçiyor ve e, hangi malzemeden üretilmiş, bütün hepsine hakimsiniz. Ama bu şu anlama gelmiyor. Artık bütün dinamikleri oluşturdum. Ben artık bu ürünü satabilirim ya da bu ürünü pazarlayabilirim. Bu anlama gelmiyor. Burada devreye ne giriyor? Görsel mağazacılık. Yani ürünü pazarlamayla alakalı yaptığınız aksiyonlar devreye giriyor. Bu da e, İngilizce tabirden Visual merchandising. Aslında e, merchandising dediğimiz şey e, tüccar anlamına gelmektedir Türkçe karşılığında. Visual merchandising de görsel tüccar gibi e, tam sözlük karşılığı olarak alırsanız böyle bir karşılığa gelmektedir. Özünde de görsel mağazacılık e, denmektedir. Bu e, merchandising'in alt kanallarında da e, buying e, merchandising, planning merchandising e, ve e, searching merchandising gibi alt kanallar vardır. E, bu alt kanallarında detaylarıyla üzerinden geçiyor olacağız. E, şunu düzelteyim. E, ilk başta yanlış öğrendiğim için hep aynı hataya <laughs> düşüyorum. Searching değil, sourcing merchandising. Onu da altını çizelim. Şimdi şunu söylüyor olabilirsiniz. E, araya bir e, dipnot girelim. İyi de bunları bize neden anlatıyorsun diye. E, çok kısa Nedenini şöyle anlatayım. Ben bu iş sayesinde yaklaşık yirmi beş ülke gezme şansım oldu. İlk yurt dışına çık- çıktığımda ellerim ayaklarım titriyordu. Ne yapacağım, nasıl edeceğim diye. E, yabancı kültürleri tanıma şansım oldu. E, çok sevdiğim, çok saygı e, duyduğum e, Kevin Long'la çalışma şansım oldu. Bu iş fırsatı bana bunları e, sundu. E, tabii benden aldığı şey de çok fazla oldu. Olmadı değil. Ama verdikleri e, daha da fazlaydı. Bu anlamda e, bu sektör gerçekten önü çok açık ve yapılabilecek e, şeylerin hala daha çok fazla olduğu bir e, bakir bir alan. E, bu, bu yüzden de gelişime açık çok fazla nokta olduğu için buraya fokuslanıp geleceğe yönelik yatırımlarınızı, geleceğe yönelik hayallerinizi perakende satış ve mağaza yönetimi üzerine yapabilirsiniz. Şöyle yapalım. Tümden gelim yapalım. E, mağazada sergilenen bir üründen yola çıkarak e, konuya giriş yapalım. Örneğin mağazada, mağazanın ön görünüşünde sergilenen bir par- pantolon. Pantolondan bahsedelim. Şimdi bu pantolon neden orada? Bir, hangi tarihte orada? Oraya koyulmuş? İki, e, ve renk uyumu sebebiyle mi orada? Ee, onun dışında bu ürün iyi mi satıyor, kötü mü satıyor? Bu gibi alt detaylara indiğinizde o ürünle alakalı tüm e, diyaloğa girmiş oluyorsunuz. Özellikle diyalog diyorum çünkü o ürün sizinle konuşuyor olması lazım. Şimdi biz tabii alışveriş yaparken e, bu kadar detaylı düşünmüyoruz ve alışveriş yaptığımız zaman e, alıyoruz pantolonu. Aa, çok güzel bir ürün, çok güzel bir kıyafet. Hemen onun yanına da bir tane tişört e, ya da gömlek uyduruyoruz. Aa, bu da çok güzelmiş. Güzel bir kombin oldu. E, alışveriş dediğiniz şeyin özü bu. Ama bunun alt kanalına indiğinizde e, o müşterinin tüm taleplerini göze alarak, planlayarak, düşünerek, tecrübe ederek o ürünü oraya konumlandırmalı. O ürünü doğru zamanda, doğru şekilde, doğru yere konumlandırıyor olmanız lazım. Sadece o ürünü değil, onunla birlikte yanına koyduğunuz ürünleri de e, koordineli olarak konumlandırıyor olmanız gerekiyor. Bu çok çok önemli bir mağazacılık dinamiği, mağazacılık kuralıdır. Tabii şu an offline mağazacılık e, biraz geri planda pandemi nedeniyle. Çünkü online mağazacılık yani e-ticaret ön plana çıkmış durumda. Bu bağlamda da bu anlattığım şeylerin çok önemi e, yokmuş gibi gözükebilir kısa vadede. Ama e, uzun vadede bunlar size çok kazanç sağlayacaktır. Çünkü online mağazacılık dinamikleriyle offline mağazacılık arasında E, spesifik farklılıklar vardır. E, belirli e, birbirlerini destekleme konusunda birbirlerini destekledikleri noktalar vardır mutlaka ama online kültürü çok ayrı bir kültür, offline kültürü çok ayrı bir kültürdür. Biz offline üzerinden şu an konuşuyoruz ama daha ileriki süreçlerde online üzerine de e, inşallah konuşmalar yapıyor olacağız. Konuyla alakalı e, bilgim var ama üzerine de koymaya da devam ediyorum. E, bununla alakalı da bilgi sahibi olan kişilerle de e, konuşmak ve o, o kişilerle beraber konuları aktarıyor olabilmek de beni mutlu eder. Ürün dedik. Ürün üzerinden devam edelim. Ürün nedir? Ürün e, müşterinin e, sizden arz ettiği e, materyaldir, maddedir ya da e, olgudur ürün. E, siz de bunu e, müşteriye e, sunarsınız. Yani dolayısıyla arz talep dediğimiz şey aslında özünde buradan gelir. Müşterinin, yani insanların sizden arz ettiği, e, talep ettiği ürünleri oluşturursanız doğru pazara doğru şekilde girmiş olur ve o ürünün satmasını sağlarsınız. Ürünün e, tabirini, e, tasvirini biraz daha açalım. E, internetten de faydalanarak e, topraktan, bitkilerden, hayvanlardan, denizlerden ve benzeri doğal kaynaklardan elde edilen, üretilen, yaratılan şeye e, ürün deniyor. E, peki işletmede ürün nedir? Pazarlamada bir ürün, bir müşterinin arzusunu veya ihtiyacını karşılamak için bir pazara suna-, sunabilecek herhangi bir şeydir. Az önce bahsettiğimiz üzere perakendecilikte ürünler genellikle ticari mal olarak, e, isimlendirilir. Ürün yetiştirilen, yapılan, bir yerden diğer bir yere, e, taşınan, şekillendirilmiş ticari eşyadır. Wikipedia tanımı da bu, bu şekilde. E, yani az önce söylediğim gibi bir arz talep olacak ve siz de o arz talebe göre, e, bir şey üretiyor olacaksınız, yaratıyor olacaksınız ve bunu da, e, daha sonrasında pazarlıyor olacaksınız. Sözü geçmişken, e, online'la alakalı şunu söyleyebilirim. E, kısa. Online'da şimdi ürün kaynaklı, e, şu bilgiyi vereceğim. Doğru ürünü bulmak mesela çok çok önemlidir. Çok çok önemlidir. Çünkü online kanalında, e, müşteriye ulaşmak çok daha kolaydır. Siz bir cadde mağazası açarsınız ya da bir A V M, e, yer açarsınız. Lokasyon vesaire çok çok önemlidir. Ama online'da, e, ulaşabileceğiniz kişi sayısı çok daha, e, fazla ve kısa sürede, e, ulaşabilirsiniz. Burada önemli olan, e, ön plana çıkan nedir? Ürünün kendisidir. Yani doğru ürünü bulursanız online'da satışınız daha hızlı gelebilir. Ama offline kanalında tam olarak bunu söyleyemeyiz. Çünkü doğru ürünün doğru şekilde pazarlanıyor olması lazım ve doğru lokasyonda e, sunuluyor olması lazım. A V M'nin çok kötü bir noktasında en iyi ürünü satıyor olsanız da insanların sizi e, bulması, keşfetmesi tabii zor olacaktır. Hem belirli bir süre sonra sizi keşfettiklerinde sizi tercih edip etmek için o noktaya gidebilirler ama e, bunlar tabii yüzde oranlarını aşağı çekmektedir. E, kısaca kabataslak ürünü tanımladığımıza göre e, bir sonraki e, dinamik ne giriyor devreye? Ürün yönetimi. Az önce bahsettiğim işte planlama, araştırma, satın alma ve görsel, e, bunların da e, alt kolları aslında ürünü e, oluşturduktan sonra o ürünün yönetimini yapıyor olabilmek lazım. Bu da e, ürün yönetiminde hemen e, biraz da destek alalım. Ürün yönetimi, ürün yaşam döngüsünün tüm aşamalarında bir ürün veya ürünlerin yeni ürün geliştirme, iş gerçekleştirme, planlama, doğrulama, tahmin, fiyatlandırma, ürün lansmanı, pazarlama e, ve e, görsel de e, bunların içerisindedir. E, işin planlama boyutunu ele alalım. E, planlamada e, tabii bunlar çok detaylı olgular ama biz üzerinden kısa kısa geçiyoruz. Daha sonrasında e, inşallah daha da detayına gireriz. Planlamada e, şu şekilde özetleyebiliriz. Kış döneminde kışlık ürünlerin mağazaya inmesi, doğru tarih, tarihlerde inmesi çok çok önem arz etmektedir. E, rakipleri de araştırarak doğru tarihlerde inmesi çok önem arz etmektedir. Çünkü rakipleriniz sizden bir adım önde o ürünü indiriyorsa pazara ve sizden önce satmışsa, atıyorum e, bot diyelim. Botu sizden önce pazara indirdi, doğru zamanında indirdi ve siz bir hafta geç kaldınız. O bir haftada e, tabiri caizse bütün kaymağı X marka toplarken e, siz de satış yapamaz hale gelirsiniz. Fiyatlandırma en en önemli konulardan bir tanesi ki bence e, yani bunun yıldızlı e, diyebilirim fiyatlandırma benim e, bugüne kadar gözlemlediğime e, kadar. E, çünkü ürünün doğru fiyatlandırılması müthiş önemli. Yani insanı batırabilir. Yani öyle bir hesap noktası. Çünkü e, o ürünün satış maliyetini, yani satışa sunulduğunda kaç T L'den ya da e, dolar vesaireden olması gerektiğini belirleyen bir birim var.
Ee, bunun da alt kanallarında bir sürü bir sürü nedenler var. Neden bu fiyatta olmalı? Yani bunun içerisinde staff cost dediğimiz personel maliyeti var. Genel giderler var. Elektrik, su vesaire, e, kira, bu giderler var. E, onun dışında sizin S M M satılan malın maliyeti dediğiniz e, durum var. O satılan malın maliyeti yansıyor. E, işin neticesinde net bir örnekle söyleyeyim. İşte bu ürüne indirim yapalım diyelim. Böyle bir toplantıda bir şey konuşuluyor. Bu ürünün doğru indirim oranıyla satılabilmesi için fiyata, pazara çok hakim olmanız gerekiyor. Yoksa o ürünü işin neticesinde e, zararına satıyor olursunuz ve binlerce, yüzlerce satarsınız. Çok sattım diye düşünürken bir anda zarar ettiğinizin farkına varırsınız ama iş işten geçmiş olur. Ee, pazarlama ve görsel konusunu beraber e, üzerinden geçmek istiyorum. Çünkü aslında pazarlama ve görsel, yani e, marketing ve visual e, beraber hareket eden e, olgulardır. Çünkü e, pazarlama o ürün için belirli bir e, strateji koymuştur ve bu strateji neticesinde e, hareket et, etmektedir. E, ürünün fiyatı, ürünün ne zaman mağazaya gireceği, sahaya ineceği konusuyla alakalı genel bir e, marketing kalender, e, yani bir pazarlama tak, takvimi oluşturulur. Bu takvime göre de e, görsel departmanda çalışmalarını yapar. Nasıl yapar? E, bir board vardır, teması vardır o ürünün. Pazarlamada der ki ben bu ürünü buraya konumlandırıyorum ve bu fiyatta satıyorum. Ee, ve bu kitlenin satın almasını istiyorum ya da düşünüyorum. Bana buna göre bir çalışma yap. Ee, görsel de e, buna göre bir sahada çalışma planlaması yapar. İşin neticesinde mağazaya ürünü indirdik. Doğru fiyat, doğru şekilde, e, doğru yerde sergiliyoruz. İşte e, şimdi bana e, bu konuda arkadaşlarım veryansın yapacaklar. Aslında en büyük iş onlara düşüyor ama hiç bahsetmedik. Operasyon devreye giriyor. Operasyon da bu tüm olgunun e, devamlılığını sağlayan ekiptir. Aslında e, sahadaki yani e, parayı kazandıran ekip operasyon ekibidir. Kimler vardır? İşte mağaza çalışanları vardır, mağaza yönetimi vardır, bölge e, müdürleri, bölge yöneticileri vardır, ülke müdürleri, ülke yöneticileri, direktörler vesaireler bunların içerisine girer. Burada da bir operasyonel e, yönetim e, devreye girer. E, bayrak e, yarışı gibi düşünün. Bayrağı bu ekipten alır ve daha sonrasında finale kadar götüren ekip de operasyon ekibidir. Bu Konuştuğumuz tüm ekipler dirsek temasında e, ve markanın doğru şekilde yönetilmesiyle alakalı çalışmalarda bulunurlar, bulunmak zorundadırlar. E, biri kendini ön plana attığında e, diğerleri geri planda kaldığı için e, sıkıntı, işin neticesinde sıkıntı yaşanacaktır. Bu yüzden de tüm e, ekibin beraber koordine çalışıyor olması lazım. Büyük markalarda en çok üzerinde durulan, en çok dikkat edilen konu budur. Küçük markaların en çok yaptığı hata da sadece bir departmana yatırım yapmaktır. Sadece operasyona, sadece ürüne, sadece insan kaynakları ya da sadece görsel vesaire vesaire o, o yapının tüm e, olgularında e, birine yatırım yaptığınızda işin neticesinde e, o piramit doğru şekilde e, ayağa kalkmıyor ve harekete geçmediği için sallanmalar bir süre sonra başlıyor ve e, bina tabiri caizse çöküyor. E, bugünlük bilgiler bu kadar. Umarım e, doğru bilgileri doğru şekilde size aktarabilmişimdir. E, elimden geldiğince e, doğru e, bilgiler size aktarmaya çalışıyorum. Mutlaka hatalı olduklarım, eksiklerim de vardır. Bu anlamda yorumlar yaparsanız ve bana ulaşırsanız e, yapmış olduğumuz hataları da düzeltiriz. Teşekkürler. Görüşmek üzere.